Evet beyler bayanlar, değerli takipçilerim, yeni bir Manes Survival etkinliğine hepiniz yeniden hoş geldiniz. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Umarım güzel bir video çıkar. Umarım beraber eğleniriz. Tam 160 kişi var ha. Tam iki oda açıldı. Bildiğiniz üzere en az 8 kişi, en fazla 80 kişi oluyor bir oda. Hemen şunu keselim bakalım. Ne verdi? Pasif alalım. Hadi pasif de aldım. Hemen bir kür skill istiyorum ya. Ver bir kür skill hadi. Ne alalım? Pasif devam usta. Pasif devam. Yere vurma alalım bir. Allah dur, bu çok güçlü. <laughs> Bu çok güçlü, bundan uzak duralım. Ne verdi? Bir şey almayacağım ben ya. Ama aldık lan istemeden de olsa. Aa, Undi'miz skillmiş şimdi. Çok kararsız kaldım. Hadi Undi'yi alalım. Hadi Undi'yi aldım hadi. Aha. Bir de bize light hit verirse mükemmel olur. Çok güzel bir pasif geldi. Pasif alalım. Niye böyle zor mobları kesiyoruz ki biz? Kolay varken. Ben de bilmiyorum da. İşte oyun sürüyor. Şu FR skin niye aldım? Pasifleri bunlarla keseceğiz. Hadi bak kaç royaldir bana şey vermiyorsun ya. Ağacı alalım. Şöyle buff ağacımızı atarız. Şöyle. Ha. Oh. Parazit alalım. Güzel güzel. İyiyiz. Ama bana bir light hit lazım usta. Aha kür. Vallahi kür geldi. Allah çarpsın kür geldi. Bana bir de light hit ver ya. Hadi be oğlum. Hadi oğlum. Aslan oğlum hadi. Bir de bana şey ver. Defans gerek yok. Şunu alalım, basarız.
Şunları alalım bari. Ya hayırdır kardeşim? Bir çekil. Attım kür. Çok güzel. Bana bir light fit. Bana bir light fit. Light fit'im var olursa tam oluruz. Tamam. Dragon'u direkt kesmişler gene bu arada. Şuna şöyle vurabiliriz ya. Fazla vuruyor bunlara. Pasif alacağım. Atak pasif. Ne verdi? Hadi light fit ver ya. Light fit de bak kür verdin, çok güzelsin. Bir de light fit vermen lazım bana. Subside alalım şunlar. Light fit, light fit. Allah seni kahretmesin. Son şansımız. Lütfen Allah'ım. Allah Allah lütfen abi ya Rabbim. Vermedi. Allah seni. Light fit yoksa mahvolduk ya. Vallahi light fit yoksa mahvolduk. Kendimizi bir buff ağacı atalım ya. Light fit yok ki. Allah'ım kürü alıyoruz. Ama light fit yok bu sefer de. İşte Yüce Mevla bir yerden veriyor, bir yerden alıyor. Malis de yok. Bu kaç vuruyor adama? Attım kendim ağacı. Gelsene buraya. Buraya gel. Oh. <laughs> Gelene geçene tek atıyorsun. <laughs> Kendim ağacı atacağım. Dur şunu şuraya koyayım. Bu yüzde kaç bu şeymiş? Pasif var mı şurada? Sağ solda pasif. Ne yapıyorsunuz lan burada? Kaç level bu? Sen de öldün. Çık dışarı. Allah'ım light fit ya. Of, kür geldi diye seviniyoruz. Havalarda uçuyoruz. Bu sefer de şey gelmiyor ya. Kardeşim bir artık bir şey atma ya. Sabahtan beri mahvettin la bizi. Bak toz moz basıyor ya. C, B, X.
Ben kaçacağım şimdi, canımı toplayacağım, öyle geleceğim sana. Püh! Adam var ya bizi mahvetti. <laughs> Light yok ki. Adamda da light yok ama bizde de yok. Bende olması lazımdı. Malis yok. Şey yok. Neyse pek zırlamayalım. Şimdi der, ne çok ağlıyorsun kardeş ya diyor. Kardeşim niye ağlıyorsun ya? Şuradan pasif alalım dur. Şu kaç vuracak bunu? Gidelim bari şunları keselim ya. Hiç yoktan iyidir tabi de yani. Oh! <laughs> Ben bu arada adamı hiç konuşmadım fark ettiyseniz. Keserim ya dedim kendi kendim içimden. Konuşmadan keserim zaten ya dedim. Adam baksana Light'ı almış. Light'ı almış. Paşam geziyor. Adam Light'ı almış. Oh! O ne lan bir şey. Adam Light'ı almış geziyor. Bu ne yapıyor? Ha, Ice yemiş lan. <laughs> Bir daha Ice yedi. Kendime buff ağacı atayım dur bir. Hiç buff'ımız ağacımız, malisimiz eksik olmuyor ki. Çekil. Çekil. Biraz zor birinci olacağız gibi vatandaş arkadaşlar. <laughs> Vatandaş arkadaşlar ne? <laughs> Kendime şunu atayım. Bu bir dakika sürüyor bak bu. Bak görüyor musun? 45 saniye sürüyor. Bir önceki skill'de gelmişti 10 saniye gösterdiğim. O farklı, bu farklı skill. Buradayım, buradayım. Şş, bana gelsene. Bana gel, bana, bana, bana. Buradayım. Ha geliyor. Ha, dur şeyi var.
Kaç vuruyor? Şu skill var ya adam. DB Malis atamıyor adam bize. Senin zaten kürün yok değil mi? Yakala lan şunu. Hah sen git ötede oyna hadi oğlum. Adamlar zarıl zarıl geziyor. Bak bu adama da ezik şey gelmiş. Ezik light fit gelmiş. Adam bastı 5 saniye sonra light fit bitti. Şuradan pasif alacağım. Aha dövüşüyorlar. Geliyorum. Geliyorum. Kesmeyin birbirinizi. Dövüşmeyin kuzum. Dövüşmeyin. Geldim. Allah seni kahretmesin. Light fitimiz yok. Light fitimiz yok. Herkes bizden kaçıyor ya. Arkadaş ne kadar adilsiniz. Kaçmayın da bir dövüşek ya. Ay şöyle bir kendimi toparlayayım. Çok yayıldım. Ben şu pasif keseceğim. Gelişen şöyle bir CS atar mıyız? Atamadık. Bak şimdi potla bunu birleştireceğim. Canım bir anda yükselecek. Basabilirsem tabii. Şunu bir gösteremedim. <laughs> İkisini birleştirince çok güzel can doluyor biliyor musunuz? <coughs> Kendime buff ağacı atayım bir. Bir de çok sıcak. Bende masaüstü fan var da onu çalıştırırsam sizin kulaklarınız yani mahvolur. O yüzden şey yapmıyorum. Gelsene buraya. Bunu da kestik. Yok mu adam? Aa, şurada bir tane gördüm. Gelsene buraya. Neyse bıraktım adamı. Kaç pasifimiz var? Çok güzel pasifimiz var ha. 173 atak pasifimiz var. Ya dur. AC at kendine. Kendine AC at. Kırdım oraya bir atak kırma. Kırdık da. Bu kaç seviye gelmiş? Ha, dandik olanı gelmiş. Artı x'i gel. Bunun artı 4 olsa %50 AP kırıyor. Kesme lan adamı. Terbiyesiz. Kendim attım Malis. Aman. Attım. Şeyi de basalım. Counter Strike'ı.
Beni de bekleyin. Beni bekle, beni bekle. Allah seni belanı vermesin. Buraya gel. İyi, aferin. Kaçmadı en azından adam. Şunun light fit'i yok. Al işte. Okçu olsam ben bu adamı kesmiştim. <laughs> Gel lan buraya. Vurdum mu şunu? Vuramadım. Buraya gel ya. Ay, ana. İyi, yine birinci gidiyoruz ha. Light fit'im olsa şu an büyük ihtimal çoğaltıyordum ya etrafı. Şuradan durat basılabiliyor mu acaba lan? Kardeşim neden kaçıyorsun? Güzel kardeşim. Şuna alacağım, şuna şuna. Dur şuna gidelim. Şu kaç vuruyor? Oha 22k vurdu. Yere vurma da vurmak mantıklı bak arkadaşlar. 22k vurdu yere vurma. O zaman şunu şuraya alalım. Bunu da kullanırız. Şuraya geçer misin? Heh, teşekkür ederim. Bu ne yapıyor? Şunu keselim. Bak direkt yere vuracağım. <laughs> Tek attım. <laughs> Yere vurma da kullan ama yere vurma da çok faydalıymış. Gelsene buraya. Bir şey konuşacağım ya, buraya gel. Ne haber? Şunu keselim bir. Ya arkadaş. Malis paraziti geç atıyoruz ki. Hızlı atsak bir. Bazen karakter hızlı atıyor ya. Bazen hızlı atıyor, bazen yavaş atıyor. Ya neye göre yavaş atıyor, neye göre hızlı atıyor onu da bilmiyorum. Kader midir, şans mıdır, nedir? Neye göre olduğunu bilsem keşke de ona göre emin olun kullanırım yani, öyle bir açığı bulabilsem. <laughs> Açık değil aslında bu. Yani genel oyunda bir şey. Mesela Mage ile girdiğin zaman mı sürekli hızlı atıyorsun? Mesela ben sürekli asas giriyorum. Gördüğünüz üzere. Şuraya bir atak kıracağım bu arada. Adam demek yemiyor. Ya bunu bırak bu demek yemiyor. Hep asas giriyorum. Şuna bir case atar mıyız? Light yok ki. Adama bildiğin sidik yarıştırıyoruz ya. Kesmeyin lan beni.
Kendime bilerek ağacı atmadım. <clears throat> Neden diye sorsanız. Adam çünkü elimi kıracaktı sürekli. Her bastığımda elim düşecekti. Ondan dolayı kendime ağacı atma gereği bile duymadım yani. Kendime buff ağacı atayım şurada. Oh. Alın size bir atak kırma. Kendime skill atayım. Şey yemeyek. Ya abi bırak peşimi musallat. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim. Adam peşime takıldı, bırakmıyor peşimi. Geç attık skill'i. Şu altıdaki Counter Strike skill'ini geç bastık. Ne Counter Curse'müş lan bu arada. Counter Strike ne nasıl satayım? <laughs> Aa, şurada bir arkadaş var. Kaçıyor ki adam. Vay arkadaş ya. Vay arkadaş. Ayıp be sana. Ayıp sana. Vallahi ayıp sana. Ortaya girmiyorum. Ortada sürekli kaçıyorlar çünkü. Sen de öldün. Gelsene buraya. Gel küçük küçük küçük. <laughs> Gel oğlum. Ya kıs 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 gel. Ya adamı hayvan gibi vurduk lan. Nasıl oldu o iş? Direkt şu adam keseceğim doğar doğmaz. Doğ hadi. Al işte. Şu kaç vuruyor bu? İyi, onu da kestik bari. <laughs> Bir tane en kötü Malis'in gelmesi önemli. Neden önemli? Böyle defans, böyle basan adamlara Malis atıyor. En azından bastı defans gidiyor. Ondan dolayı adamı yere vurmayla kestim ha. Fark ettiniz mi? At şunu. Of çok sıcak vallahi var ya. Felaket sıcak ya. Çok terliyorum bilgisayar başına şu fan çalıştırmayınca. İnternetten almıştım masaüstü fan. 90 liraya almıştım. Bayağı faydalı. Bravo bravo. Gerçekten çok akıllıca oynuyorsun sen ya. Kimmiş o? Masive bilmem ne. Arkadaş gördüğünüz çok zeki. Bu arkadaş bu zekiliği nereden bulduysa azıcık da bağda versene kardeş. Biri daha vuruyor. Ne yapıyorsun lan? Allah'ım bende de skill var amına koyayım.
Gel buraya gel. Nereye gitti? Neriman sallan gel. Aha. Ekmek ayağımıza geldi. Kaç pasifimiz var? %80 pasifimiz var. Ha. Malis atsana ona. Malis at. Malis at. Ha, ona vur bari. Adam ittifak değilim bu arada. Adam tanımıyor. Şimdi bir ittifak diyen çıkar. Çekilsene şu pasif keseceğim ben. Aa, hepiniz niye bana vuruyorsunuz? Evet arkadaşlar, fark azalıyor bu arada. Şurada bir 2-3 adam keselim. 40 saniye kaldı. Kesme lan onu. Kesme lan onu, kes atacağım. Vallahi gidecek birincilik. Dur dur. Şuraya bir atak kırma atalım. Ne yapıyorsun lan? Ne geliyorsun öyle, aklımız gitti. Aklımız gitti, gitme öyle bir yere. Kaç puan verdi? 500. Gel gel, atsana o malisi bir daha. Al sana, ben de sana atak kırma atıyorum. Onun kürü de yok. Bana vurmayı denesene be. Gel. Kim bu? Bak alttan gözüküyor. Evet, gene birinci olduk. 46 adam kesmişiz. En fazla biz kesmişiz. Yani şu halde bile birinci olabildik. Light <clears throat> Şu Lightfeet olsaydı daha hızlı, daha güzel video çıkardı. Ama Lightfeet olmadan en iyi şekilde bu olurdu herhalde. İki eksiğimiz vardı. Bir Lightfeet, bir tane de Malice. Bu ikisi olsaydı yani kaç skor yapmışız? 15.000 skor yapmışız. Herhalde 25K falan zorlardık. Çünkü çok geride kaldım. Yetişemediğim adamlar oldu vesaire vesaire. Gene birincimizi sağladık. Böyle 60 tane daha aldık. 520 tane oldu. Umarım video beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayalım. Video hakkındaki görüş ve yorumlarınızı yorumlarda benimle paylaşırsanız güzel olur. Hani hem iletişim kurarız hem sohbet ederiz chatte. Ben bütün yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Hadi öyle pek yorum gelmiyor da. Hani verdiğiniz yorum yazdığınız zaman muhakkak ki cevap veririm yani. Evet, başka videoda görüşmek dileğiyle. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın efendim.